Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Among Us'ta çok güzel şeyler yapacağız. Arkadaşlar hemen girelim. Arkadaşlar şuraya giriyorsunuz böyle. Bir daha basalım. Başladınız. Burada istediğiniz şeyi seçebilirsiniz. Ben seçeceğim. Ben renk olarak neyi seçsem? Şunu seçsem. Ha, ben uyumlu bir şey yapacağım bu arada. Ben şunu çok seviyorum ama bu sefer bunu takmayacağım arkadaşlar. Bak bu güzelmiş. Önce şapkamızı seçelim. Arkadaşlar şapkamı seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şapkamı seçtim. Bu yumurta benim hoşuma gitti arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum ama güzel bir şeye benziyor bence. Şimdi buna benzer bir şey yapacağım. Ne yapsam? Şu maviyi yapayım ya. Bu güzel bir şey. Ya da kırmızı yapacağım. Yok yok yok, kırmızı değil. Kırmızı değil, mavi. Mavi güzel, tamam. Çıkalım şimdi arkadaşlar şuradan. Girelim oyunumuza. Kesin oynuyor. Aa, girdim arkadaşlar. Evet. Yeşil renk geldi ama. Mavi seçilmiş ama bir şey olmaz, neyse. Şimdi girelim arkadaşlar oyuna. Başlıyor oyun. 10 kişi olsaydık iyiydi ama bir şey olmaz. 9 kişi de iyi. Evet, biz şu an impostor değiliz maalesef. Evet, dun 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 dun. Ama arkadaşlar ben korkuyorum. Şu Apple mi? Neyse. Aa, ne oluyor acaba? Şu görevleri yapamıyoruz arkadaşlar ya. Gidelim şuradan. Şunu bile... Aa, şu... Bu neymiş? Evet, bu görevi yapalım biz. Ama önceki videoda görev yaptım, çok kötü bir şey oldu ama yapacağım arkadaşlar yine de. Yaptım. Tamamladım arkadaşlar. Şimdi gidelim. Bastılar. Acaba kim katil? Ya bence şu tank katil değil. Değil. O değildir ya. Bence değildir o. Ben şuna oy vereceğim. Bu olabilir. Bana oy veriyorlar. Bana niye oy veriyorsunuz? Ben katil değilim. Şu üçünden birisinin üçün çok oy vermişler. Çok da vermemişler aslında. Hiç kimse gitmedi şu an.
Acaba kim impostor ya? Hadi gidelim. Ben Gum'dan şüpheleniyorum, Gum. Öyle. Ha, bastılar ya. Tam görevi tamamlıyordum var ya. Taslağı tamamlıyordum. Ben şu Gum'a oy vereceğim. Gum. Az kaldı. Bana niye oy veriyorlar ya? Ben gittim mi yoksa? Yok, gitmedim. Güzel güzel. Gitmemişim. Heh, tamam. Ben şu taslağı tamamlayayım. Ya ne yapıyor bunlar ya? Kim basıyor? Apple mı basıyor? Apple sana oy vereceğim bu sefer bak. Bak Gum da değilmiş katil. Apple'a oy vereceğim. Kesin o katil. O atılsın oyundan, çok güzel olur. Apple'a oy verdim ben. Niye bana oy veriyorlar bunlar? Ben anlamıyorum ya. Apple'a da oy geldi. En çok da her zaman bana oy geliyor. Hiç diğerlerine fazla bir oy sayısı gelmiyor. SDD Court SDD Court diye. Ona oy geldi. Ya ama bu değildi. Bu değil, bu olmaması gerek. O muydu yani impostor ya? Apple niye bizden? Apple var ya, Apple. Neyse bir daha girelim ya. Şuna gireceğim. Girdim. Şapkamı da değiştireceğim. Bu güzel değil bence. Benim hoşuma gitmiyor. Bu renk kalabilir. Balon güzel. Ya şu çok güzel ya. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Bu da güzel. Ya bence komando şapkası çok güzel. Bu da mezunluk şapkası. Ama bu çok güzel. Evet, seçtim onu. Yine biz impostor değiliz arkadaşlar. Bu videoda şanssızız ha. Bu videoda gerçekten şanssızmışız. Niye ben böyle yavaşım biraz? Hızlı olsaymış. Kim basıyor ya? Hemen 2 saniyede basıyorsunuz vallahi. Ben sinirleniyorum buna işte.
120 saniye mi geçecek şimdi yani ya? Şuna veriyorum. Bana niye oy veriyorlar anlamıyorum. Çok saçmalık bir şey. Ama en çok şeye Tille'ye gelmiş arkadaşlar. Tille'ye çok oy gelmiş. Ya arkadaşlar bu sahneye bir geçsin. Devam edelim. Evet arkadaşlar bu sahne geçti. Yellow veya Kovs ikisinden biri katil olacak. Yok, ikisi de katil değilmiş. Hala bir impostor var. Hadi gidelim. Görev varsa onu da tamamlarız. Aa. Neymiş? Ya bu çok saçma bir şey arkadaşlar. Aa bir dakika. Bu ne? Heh. Beni öldürecekler. %37. Ya Kurence sen kimsin ya? Kurence. Öldüreceğiniz beni ya. Korkuyorum ben şu an arkadaşlar. Çünkü bunlara inanmıyorum. Kötü kişilere benziyorlar. Bunlar da değilse o zaman ne? Taslak nerede? Taslak. Şurada bir şey var. Onu yaptık. Ben bunlardan korkuyorum arkadaşlar. Ama Tilli'ye değil öncelikle onu söyleyeyim. O bence katil değil. Çünkü az önce gördünüz arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bir impostor olamadım gitti arkadaşlar. Ne biçim bir oyun bu ya? Ne biçim bir oyun bu ya? Şuradan şapkamı değiştireyim. Belki daha güzel çıkmıştır. Arkadaşlar yine oyundan çıkıyorum. Ben artık impostor olmak istiyorum. Ben artık impostor olmak istiyorum. Hayatımda düzgünce hiç impostor olamamışımdır. Ben kendi şanslı şeyimi yapacağım. Hadi girdik. Ben kendi şanslı şapkamı takacağım arkadaşlar bu. Şuradan neyi taksak? Bu iyi ya. Evet bu iyi. Tamam bu güzel, bu güzel. Öyle dursun. Dın dırın dın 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 dın. Ben en çok bunu seviyorum arkadaşlar. Bu şapka benim hoşuma gidiyor.
Bir dakika. Şapkalarda benim görmediğim bir şeyler mi var yoksa? Yokmuş. Koyun, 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 koyun. Bir oyundan çıktı. Dın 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 dın. Hadi artık başlasın ya. Ben video çekiyorum burada ya. Video, video. Video çekiyorum ben burada ya. Video, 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 video. Video, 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 video. Allah'ım ya Rabbim, bu ne biçim bir şey. Çıkıyorum arkadaşlar. Ben haksızlıkçıyım çünkü. Bir kere düzgünce impostor olmak istiyorum ya arkadaşlar yani. Bu da suç değil herhalde. Olabilirim. 10 kişi, hadi başlayalım. Hiç kimse çıkmasın lütfen. 10 kişi 10 kişi gidelim. Maceraya atılalım. Allah'ım ya Rabbim, bu ne biçim bir şey ya. Niye böyle şeyler oluyor arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoluk bence o kadar güzel geçmedi ama neyse, siz izleyin yine de. Belki seversiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay. Abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.